Merhaba arkadaşlar, on dokuzuncu SolidWorks uygulaması ile karşınızdayım. Bu uygulamamızı iki aşamada çizeceğim. İlk olarak görmüş olduğunuz silindiri, daha sonrasında yukarıdaki parçayı modelleyeceğiz. E, resmi sol tarafa alıyorum. Kontrol N, yeni parça oluştur. Ön düzlemde sketch açıyorum. E, daire komutuna giriyorum. İki tane daire çizeceğim. Biri otuz milimetre çapında, diğeri ise altmış beş milimetre çapında olacak. Ardından bir yardımcı çizgi çekeceğim. Orta noktası dairemizde olan. Evet. Ardından bunu öteleyeceğim arkadaşlar. Toplam beş milimetre aralığımız olacak çift yönlü. Bu şekilde. Ardından bunu kapatacağım. Ve şu mesafemiz, bunu üç milimetre olarak giriyorum. Çizimde göremedim. Kafama göre yazdım onu. Objelere bu da diyorum. Şuraları bu diyorum şu şekilde. Ardından ekstrüzyon ile katı hale çevireceğiz. Toplam otuz beş milim olacak. Bu şekilde. Perspektifimi açayım. Renk tanımlıyorum. Ardından şurada bir sketch açacağım. Kesme işlemi için bunu dönüştür diyorum. Daha sonrasında bunu ötele diyorum. Toplam bakıyorum. İki buçuk milim doğru. Ama ters yönde yaptık. Çift yönü iptal ediyorum. Tersine diyorum içeride. Evet. Şimdi kesme işlemine geçebilirim. Ekstrüzyon ile beş milimetre kesme işlemi yapacağım. Şeklim hazır. Sağ düzlem benim üstteki parçayı çizebilmem için uygun bir düzlem. Ben bu düzleme sketch çizdikten sonra şöyle bir şey yapacağım. Çift yönlü olarak katı oluşturacağım. Çünkü üstteki parçanın bu sağ düzlem tam ortasına denk geliyor. Çünkü biz çizmiş olduğumuz çizimi tam orijini ortaladığımız için bu şekilde sağ düzleme sketch açıyorum. Daha sonrasında kaba taslak yine şöyle bir çizim yapacağım.
Şu mesafeyi hemen belirleyelim. altı milimetre. Şu on milimetre olacak. Ve çizgiye tekrar giriyorum. Radyüsleri sonradan ekleyeceğim. Ve resimdekinden biraz farklı olarak radyüslerin merkezi farklı olacak. Şunları çakışık yaptım. Şu iki kenar eşit. Şurası tekrar on milimetre. Şu toplam yüksekliğim yüz kırk bir milimetre. Şimdi radyüslere girebiliriz. Öncelikle dört milimetrelik radyüs atacağım. Ardından on dört milimetrelik radyüs atacağım. Şuraya ve şuraya. Pardon, yanlış attık. Geri alıyorum. on dört milimetrelik radyüsü ben şuraya ve şuraya atacağım. dört milimetrelik olanları, pardon, biraz şeklimi şöyle çekeyim. dört milimetrelik olanları ise şuralara atacağım. Evet. Bu iki merkez arası on iki milimetre ve şu mesafe ise otuz dört milimetre. Şeklim tam tanımlı hale geldi. Bunu katı hale çevireceğim. Toplam genişliğim bakıyorum kırk beş milimetre olacak. Ekstrüzyon ile katı hale çevir diyorum. Ee, şöyle yapacağım. yirmi iki buçuk diyeceğim. Ve diğer yöne de yirmi iki buçuk diyeceğim. Şu şekilde oluşmuş olacak. Hatta ben bu çizimi şöyle yapayım. Çizimi düzenle diyelim.
Şunu yardımcı çizgi yapıyorum. Bu çizimi biraz aşağı uzatmak istiyorum. Şöyle. Hatta biraz daha çekebiliriz. Şuraya kadar. Şimdi şunu ayrıca sonucu birleştir diyeceğim. Tek parça olarak şeklimiz hazır. Şimdi şuraya radyüs atalım hemen. Kaç milimetre? on milimetrelik radyüsümüz var. Bakıyorum. Radyüsü attım. Ardından şuraya bir çizim açacağım. Ve şöyle şunları yardımcı çizgi olması için dönüştür diyorum ve hepsi seçiliyken e, yardımcı yap diyeceğim. Nerede bu? Şöyle yapalım. Yardımcı geometri yaptım. Çünkü bunların merkezine ben delik atmak istiyorum. Şöyle. Ve bunlar seçiliyken eşit yapacağım. Çapı da on milimetre gidiyorum. Ardından kesme işlemini yapabilirim. Ekstrüzyon ile kes diyorum. Yüzeye kadar diyelim. Kesme işlemim tamam. Arkadaşlar şeklimiz hazır. Herhangi bir hata fark ettiyseniz yorumlarda bunu bana bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.